Bugün burası şenlikli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Mimar Sinan Kayseri'ye, doğduğu topraklara geri dönüyor diyoruz efendim. Umarım bu dehanın izinde giden yeni mimarlarımız yetişir, yeni sanatçılarımız yetişir.
Çocuklar harika bir enerjiyle resimler yapıyorlar. Bir ressamın, bir öğretim görevlisinin geleceği en son nokta budur. Katılımcı olmak, çocukların resim yaptığını görmek galiba en büyük sergi bu.
Kayseri denilince akla ilk gelmesi gereken isim de Mimar Sinan'ımız. Ben bu manada hak ettiğimiz yerde olmadığımıza inanıyorum. İşte onu sağlama adına şehrimize değişik etkinliklerle hem Mimar Sinan'ı tanımak, tanıtmak özellikle genç kuşağa hem de onun bu değerinden şehrimiz adına yararlanmak bizim için önemli olsa gerektir. Malum Ağırnas'ta doğmuş, yaklaşık 100 yıllık ömrüne 400'e yakın neredeyse eser sığdırmış. Bunlar dünyanın her tarafına serpilmiş ve halen daha sırları da çözülemeyen bir isimden bahsediyoruz. Onun bilinmesi tabii ki önemli. Fakat Kayseri ile anılması bizim için çok daha önemli. Tabii bu bir başlangıç. İnşallah bunu aylara yayacağız, yıllara yayacağız ve artık Kayseri denilince Mimar Sinan, Mimar Sinan denince Kayseri.
Düşünsenize, Mimar Sinan hemen şu az ilerimizde doğmuş. Bu topraklarda doğmuş ve 99 yıllık ömründe hep kendisine Kayserili Sinan demiş. Kayserili Sinan dediği zaman Kayserili çocuklar kendilerine bir rol model görecekler. Türkiye'nin çok önemli iki sanatçısı Günseli Kato hocamla Mahir Güven hocam buradaydı. Onlarla Kayserili Mimar Sinan'ın eserlerinin boyamalarını yaptık.
Günseli Kato, Mahir Güven hocamın emeği daha çok diyeceğim bu sergide. Çocuklarımıza Mimar Sinan'ın eserlerinden oluşan çeşitli figürler çalıştılar. Gürpınar İlkokulu'ndaki çocuklarımızla birlikte bu resimleri hep beraber boyadık. Amacımız çocuklara sanatı sevdirmek, resmi sevdirmek, Mimar Sinan'ı hafızalarında yer etmesini sağlamak ve Mimar Sinan'la birlikte Kayseri isminin anılmasını sağlamak.
O bilgiyi çocuklara vermek için Mimar Sinan çok iyi bir seçim olmuş. Kayserili Mimar Sinan sözü de çok önemli.
Bu çocuklarla birlikte resim yapmak, onların heyecanını, onların mutluluğunu görmek, öğretmenlerin güler yüzünü görmek o kadar mutlu etti ki herkesin değerli kılınmaya ihtiyacı var. Biz Mimar Sinan'la bu çocukları ve öğretmenleri değerli kıldık.